Merhaba arkadaşlar. Bugün sapan çocukluğumuzun vazgeçilmezi sapan yapımını size anlatmaya çalışacağım. Sapan yapımında kullanılan malzemeler kısaca bilmeyenler için anlatayım. Çatal herhangi bir ağaçtan, bu meşe ağacı arkadaşlar. Çatal dut ağacından da oluyor, gürgenden de oluyor. Sağlamlık açısından yani her ağaçtan olur da. Çatal, bir adet çatal bu şekilde düzgün. Ben serum lastiği getirttirdim internetten. Güzel kalın turnike lastiği. 2 adet. Boyu işte bir 30 santim falan ideal. İkisi eşit olmak zorunda. Sonra yine bunu buraya saracağız ki özürlenmesin, kopmasın diye. İki tane böyle bir bezimiz var. Küçük. Sonra yine çatalımıza lastiği bağlamak için iki adet bağlantı lastiklerimiz var. 2 adet. Sonra yine taşı koyup atmak için bunu da ben eski ayakkabının kulağından çıkarttım. Kayış deriz biz buna. O şekilde. Sonra da o kayışı şeye bağlamak için iki tane normal ince bağlantı. Bu bağlantı şeyleri eski iş lastik olur. Bisiklet iş lastikleri, ondan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim. Önce arkadaşlar, önce çatalın geleceği yere lastiğin sarıyoruz rulo şekilde ki her taşı attıkça burası özürlenmesin, kopmasın diye daha uzun gidiyor. Bu şekilde sarıyoruz. Buradaki bezi de koymamızdaki amaç, daha önce bez koymadan yaptık. Bunu bu şekilde çektiğimiz zaman lastik lastiğe sürtünerek burayı kesiyordu ve çabuk zamanda kopuyordu. O yüzden şimdi buraya bez koyduk. Bu şekilde sürtünmeyi engelledik. İnşallah daha uzun gidecek. Deliği de şu şekilde uçtan katlıyoruz. Biz bunu daha önceden hazırladığımız için sonra tekrardan böyle katlayıp şuraya küçük bir makasla kesik atıyorsunuz. Ondan sonra açtığınız zaman böyle bir delik oluşuyor burada.
Paket lastiği ile bu şekilde. Karşıdan tuttuğu zaman size yardımcı olur. Tek başınıza yapamazsınız. Biraz zor olur bağlantı. Şöyle bir bağlantı attık. Şu an sapanımız hazır arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. İkisi de gayet güzel, eşit. Mantıklı, orijinal bir şu anda sapan oldu. Hadi atışa geçelim. Daha sonra atışlarda görüşmek üzere. Sapanı da bu şekilde yan tutacaksınız. Benim şeklim bu şekilde. Çekiyorsunuz. Göz kararı nişan alıp bırakıyorsunuz lastiği. Taşlar kötü arkadaşlar. Olabildiğince yuvarlak taş alırsanız hedefte şaşma olmaz. Ama benim şu anki attığım taşlar kötü. Yön alıyor. Evet. Yine vurduk. Paramparça. İkisi de düştü ha. Bir taşla iki şişe. Aha, vurdum düşmedi. Düştü korkudan. Tamam. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler diliyorum.